Kurtuldum o sıkıntılı geçmişinden, ey. Birçok dostum helalinden ticarette. Haftada bir sohbetlerden istifade, ey. Şimdilerde halliceyim sükunetten. Birçok abi kardeş elde tesbihiyle, ey. Dolanıyor inan hala memlekette. Gördüm bir ton infak eden, ey. Bahsetmedim hiçbir zaman hallerinden.
Değil abartı, yazdıklarım gerçekler, ey. Mahallemde yoktu hayat parıltısı. Nasıl oldun sofi diye soranlar, ey. Mahallede irademin meraklısı.
Büyüdüm o mahallede tertemiz, aynen. Kötüleyin varoşları, siz takılın aynen. Gördüm birçok beyefendi mahallemde neyler? Hıfz ettiler Kur'an'ı birçoğu zekasıyla, aynen.
İftira silahtan tehlikeli bugün, aynen. Yapılan gıybet dedikodu meziyeti, aynen. Herkes imreniyor sanırım mahalleme, vay be. Öve öve bitiremediler o insanları, aynen. Aynen. Ey, ey, biz sofiyiz, aynen. Biz sofiyiz, aynen. Aynen. Ey, aynen. Ey, biz sofiyiz, aynen. Aynen. Ey, ey, biz sofiyiz, aynen.
Bozuk düzen, bozuk kafa dert oldu, ey. Kirli zihin, kanlı soykırım bitmedi gitti. Düşer tetik bir gün saltanatını son bulur. Para değil lanet sizi yıkar oğlum.
Bahsi geçer haberlerde işgal, ey. Yerler seni bir vakti gelince yam yam. Dilim döner, kalem yazar aynen acım. Serseri dedikleriniz hep oldu sofi değil örnek yaşantılarda haram takıntısı. Halimizde yoktur dünya telaşesi. Tatlı geldi sana para ışırtısı. Bir gün biter adaletin kış uykusu. Hayat sizin, şehir sizin, para sizin, aynen. Görülmemiş dünyada sizin gibi, aynen. Abi de siz, kral da siz, paşa da siz, aynen. Bir gün döner devran, seni görürüm ben İsrail, aynen. Aynen, aynen, aynen. Ey, ey, biz sofiyiz, aynen. Biz sofiyiz, aynen. Ey, ey, biz sofiyiz, aynen. Ey, ey, biz sofiyiz, aynen.